Merhaba dostlar.
Evet.
Ben KomediaN. Bugün bir tane Lego'muzu alıyoruz. Ben bu banner'da açmayacağım çünkü Hearthstone var. Artemis'te Gear Red 1'de sadece. Belki Guild War'da da iyi olabilir ama Guild War çok da gerek yok gibi, bilmiyorum. Rage vermediği için gerek duymayacağım. Normal bir tane summon'larda açacağım. Bitiye 100 mü ne kaldı öyle bir şey. Hadi şansımıza yaver gelsin. Bakalım ne gelecek. Gel artık. Gel artık. Geldi. Ne geldi?
Haydi be.
Geldi. Söylemeyin.
Haydi güzel bir şey.
Söyleme Ahmet, oyunu söyleme. Ne geldi bakalım. Aha. Aa, Seydi. İlk defa sonunda ulaştık.
Ne ilk defa? Harbi ilk defa lan.
Güzel.
Oo.
Bu arada seviniyorum
Ne çok iyi.
Lan yok mu ya?
çünkü lazımdı bu karakter.
Yüzü çok güzel ya.
Güzel. Güzel abi. Bir tane daha patlatacağım ben.
GG.
İlerliyorum. Ha, belki erken gelir. Geldi. İşte bu. Hadi bu güzel bir şey olsun.
Helal be.
Hadi. Güzel bir şey. Hadi. İlk Seydi çok iyiydi. Seydi zaten lazımdı. İkinciden direkt.
Oy cellat ki.
Cellat geldi.
<laughs>
Neyse, satacak Lego lazım.
Olsun.
Güzel oldu.
100 şey geldi. Toz.
100 toz zaten lazımdı bana. Güzel oldu. Şöyle bir puana bakalım. Şunları satalım. Kaç puan olmuşuz?
Oy adım adım 7K'ya mı?
Gittim mi?
5K'ya gittin zaten. O cepte.
7K'ya gittim. 7K'ya gittim. Bir tane daha patlatalım. Ver bir Lego daha. İnşallah pite gitmez ya. Pite giderse patladık. Yapma. 2x'e güveniyoruz. 2x tanrıları. Selam olsun hepinize. 2x tanrılarına selam olsun. Ver kardeşim ver. Ver şöyle Lego'yu. Ne geldi? Bakayım, düşüneyim mi?
Bu ne oğlum? Bu nasıl bir 2x bal amına?
Kardeşim ama güzel bir şey versin. Ne versin biliyor musun? Bir Araka versin.
O ananın amı.
Ana!
Oy yine
Ananın amı. <laughs>
Oğlum A6 oldu ya.
silah.
Bunu videoda söylerim amına.
Zaten silah zaten silasımız A5'ti. Bir tane daha geldi.
<laughs> Makara mı bu? İyi şeye Fusion'da kullanırsın kanka, satma.
Ne Fusion oğlum, direkt satacağım.
<laughs>
Silas mı? Zaten silasımız A5'ti. Aa oğlum çok uzak kalmış ya.
Selamun aleyküm.
Açılmaz daha fazla. Aleykümselam. Neyse bir tane daha summon daha açalım dostlar.
Aleykümselam.
Sana bir şey yazıyorum WhatsApp. Ha, şey WhatsApp diyorum ya.
Hemen son bir şey daha açalım. Videoyu sonra bitirelim. Evet. Sarı skillimizi aldık. Summon videosu da böyle olsun. Tekrar söyleyeyim.
Şimdi buradaki Hattsut Artemis'i, eğer Hatsut'unuz yoksa kesin açın. Yani Hattsut lazım bence her hesaba. Artemis'i çok iyi bilmiyorum. Artemis GR1 için çok iyi. Diğerlerini çok iyi bilmiyorum. GVG için de çok iyi. Yani dedikodu duydum ama çok teyit edemedim. Keyfinize kalmış bir şey. İleride Hex, Zilitu 10x gelme ihtimali var diye bir dedikodu var. Elmaslarınızı işte bu tarz Hattsut gibi hero'lar harici biriktirin, saklayın. Sakın şey yapmayın, harcamayın. Yani gelir gelmeyecek diye bir dedikodu var ama %100'leşmedi ama yani gelme ihtimali var, onu size söyleyeyim. Ondan elmasları harcamayın. Hatta şöyle bir bilgi daha vereyim. Shop'ta mesela ben burada artık hiçbir şey almıyorum elmasa satılan. İşte pottur, ne bileyim stamina'dır. Siz de almayın. Hex'e, Zilitu'ya bekletin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kaç puanımız lazım?
Şey dın dırırın dın dın dırırın dırırın.
Kaç puanımız lazım? 1000, 6000 <laughs> puan lazım.
Bundan telif yer misin?
Telif yiyebiliriz. 2x'te mi bu Fers?
2x oğlum, ne Artemis Hatsut ya siker.
Aa geldi lan, direkt tekte geldi. Abi ne ballı adamım ya.
Ya,
Ne geldi acaba?
kanka hiçbir şey istemiyorum.
Ne, ne bir dakika, bir araka okey olur ya. Bir araka deriz.
Lan ne alakası oğlum, 50 vuruyor zaten.
Oy.
Oy.
Kocan geldi.
Aynen öyle. Oyuna ilk başladım çar.
Kocan geldi.
Apsan Ezrin'le başlayan hesap mı olur amına koyayım. <laughs> Dünyada benden başka yoktur.
<laughs> Aa bir tane daha geldi.
Oo.
Lan ne ballı adamsın Ahmet ya. Kim geldi acaba? Ay. Oy Brienne.
Hatsut gibi hissettim ya.
Ha gördün mü? Nasıl göreceğim lan?
Lan nasıl göreyim oğlum, hesap senden amına.
Hesapta ben Aha Ajax. Oha.
Vay amına koyayım.
Oha kanka.
Abiriyim ki.
Oha abiri çok iyi oğlum.
Ne yapıyor abi?
Oğlum yuh lan. Allah'tan Ancient'ta gelmedi de piti miti patlamadı. Oğlum şuna baksana güzelliğine ya.
Oğlum nasıl bir şans? Kaç tane açtın iki Lego aldın?
Oğlum sen beni tanımamışsın ya. Allah Allah.
Benim çara gir elmaslı aç. 2500.
<laughs> Ki onu bir 20K yap açarım kardeşim. Hayda.
O neymiş oğlum?
Devam bir tane daha alayım ya ben, dur bir tane daha alayım.
Lan dur oğlum yeter ya. Bak bir oldu mu yedi mi?
Yetti mi ki?
Kanka Ajax çok puan veriyordur herhalde.
La alt tarafı 30 tane açtık oğlum, nereye yetecek?
Lord değil mi amına koyayım? Ajax Lord kardeşim.
Kanka bayağı yetmiş var ya.
Oha bayağı yetmiş amına koyayım.
<laughs> Bayağı yetmiş.
Ajax kaç vermiş kanka? İyiye bassana bir.
1800 kanka, 1800 vermiş.
Lord kaç veriyor?
1800.
1800.
Bir tane daha alayım kanka sana, dur hemen rica ederim.
Aynen. Elmas bitti amına koyayım.
E geldi. Ulan Ajax da almazsın ya.
Neyse şeyi iyi ya. 10K Corridor of Glory'de biter.
E nerede?
Kanka daha gelir mi amına koyayım? Benim hesapta olduğunu unuttun galiba.
E diğeri nerede?
Yeter yeter, 10K olmuştur.
Oldu mu 7K?
Hi guys.
Ay ay
Olmadı kanka bak
Oo.
amına koyayım ya, dolandırıldık ya.
tamam. Bir tane daha.
Abi hoş geldin.
Videoya güzel içerik.
Ajax geldi biraz önce. Onu görüp mü geldin?
O Ajax'ı gördü onu geldi ondan geldi zaten. Bir kanka.
Yo, Ajax görmedim ya. Ben daha eve yeni girdim de.
Ne gördün? Ee, biz de
Öyle bir gireyim dedim.
Abi rakıya mı gitmiştin?
Neste'ye video çekiyorum da.
He ya, biraz içtik de.
Oy. Peki tiyatrolu mu abi? Pardon opera opera.
Yok, tiyatrolu değil ya.
Operalı.
Tiyatrolu ne lan?
<laughs> Tiyatro.
Çeşitli aktiviteler yaptım.
Aramızdaki bir
Aklıma çok farklı şeyler geldi abi.
aramızdaki bir espri dur dur.
Hı.
Tamam bitti kanka, yeter eyvallah.
Kanka şunu da açayım bir rakip. Tamam yeter.
Öyle alırım.
Kime Ajax geldi ya?
Abi ben de vardı zaten, A1 oldu A1. Bir baksana A1'i ne yapıyorum.
Kanka A1'i güzel de Ajax'ın ya yanlış olmasın.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler abi.
Kanka %40 crit damage veriyor oğlum çok iyi lan.
Of çok iyiymiş ya. Wow.
KomediaN senin de sedi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim bu arada. İlk seydim çok sevindim bu arada.
Kanka A2'si ne yapıyor bunun?
Crit damage veriyordur. He atak veriyormuş.
Wow.
A3'ü
Wow.
Wow.
%10'unu arttırıyor.
Hayatım
A5'i
Oh my god.
değişti.
ama bunu <laughs> A5 yapmak imkansız tabii olan.
Oh my god.
Şöyle devam edelim.
What the fuck?
Bunu aldık değil mi? Almışız. Şuradan devam edelim. 10 dakikalık videosun değil mi? Devam ediyor mu sen video?
Ha. Aa 7 700'ü de aç bari kanka.
Aynen dur iki tane daha açayım. Şu 6 tane açayım dur. Oha yine Lord.
7 700 oldu, tamam açma lan. Ya fazla açtı ya.
Hatta artık 8K yedim hadi.
La hayır hayır, 8K'da bir bak.
Lan şaka yapıyorum.